Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere uzun zamandır beklediğim, geldiğinde almak istediğim ama o dönemde iyon enerji kılıcı aldığım için saçma bir idea, fikir olduğunu düşündüğüm için almadığım için ne çok için dedim ya. Neyse. Bugün semavi yelpaze bıçağı alıyoruz arkadaşlar. Celestial Fan Knife. Evet, bu bıçak neden güzel? Mağazaya geldiğinde birebir Celestial koleksiyonunun da videosunu çekmiştim ve oradan ne almıştım ben arkadaşlar? Kartını almıştım. Ve o gün bugündür çok severek kullandığım bir kart gerçekten. Çok beğeniyorum. Neden bilmiyorum ama Semavi koleksiyonu arkadaşlar, videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. O dönem 2 ay önce geldiğinde Çin yeni yılı biliyorsunuz bizden farklı kutluyor yıllarını ve her sene her aylar, her yıllarına şey veriyor bunlar. Hayvan isimleri veriyorlar. Bu sene de öküz. Boğa değil öküz yılı onlar için. Öküz yılındalar. Ve onun içinde böyle bir skin koleksiyonu getirmişlerdi. Bıçağını çok beğenmiştim. Birçok insan koleksiyonun silahlarını beğenmese de bıçağını çok beğenmişti. Ben hem bunu aldım hem de o gün bugündür kullandığım şu tur sonrası spreyi de kullanıyorum. Nerede? Ha şu. Bu arkadaşlar semavi spreyi gayet güzel. Bence çok güzel. Bunu değiştirmeyi hiç düşünmüyorum açıkçası. Gayet anlamlı ve hoş. Kartı ve spreyi almıştım ama bıçağı almak için erken olduğunu düşündüm ve bu gece, dün gece yani 3'e kadar bekliyorum biliyorsunuz. Hem sahur yapıyorum hem de beklemiş oluyorum. Yelpazesi gelmiş arkadaşlar ve yelpazeyi bugün sizlerle almak istiyorum. Sizce almalı mıyım? Açıkçası hemen geliştirmek bile istiyorum. 2800 küsur VP'm vardı. Bir 600 falan ekledim ve Riot Games'ten dilendim 58 VP atarlarsa hani alırım falan gibisinden ama baktım 2 saattir bekliyorum. Videoyu da çekmem lazım ve oynamam da gerekiyor. O yüzden dedim ki İrfan pamuk eller cebe. Gittim 300 VP daha aldım ve Riot gördüğünde herhalde kızacak bana. Almışsın falan diyecek. Neyse. Biz abi bunu alalım bugün. Geliştirmemizi de yapalım. Bakın silahın güzelliğine. Şuna bak. Aman Allah. Silah dediğime bakmayın hani şey bıçak. Çok güzel. Yani şu hareketine bitmiştim zaten. Y'sinde şöyle yapıyor. Oh yerliyor. Yani 1v1 bile alsan. 1v2, 1v5. Hele Ace işte 1v5 zaten. Abi yeterli o yelpaze. Bölümü şeyi bile, maçı bile bitirsen o yelpazeyi yapacağım ben. Bunu kafama koymuştum. Kardeşim engel olmuştu o zaman alma demişti. İyi ki de o zaman almamışım. Ama şu anda almam gerekiyor arkadaşlar. Sizce ne yapayım? Alayım mı almayayım mı? Birçok kişiye sordum. Sabahtan beri videolarını izliyorum. Bir türlü seviyorum. Daha da hani seven bulmaya çalışıyorum. Yanıma arkadaş bulmaya çalışıyorum.
<sighs> İçimden bir his almalısın diyor. Tuttuğumu koparmam lazım. İnceldiği yerden kopması lazım, değil mi? O yüzden efendim sizlerle beraber şu anda semavi yelpazemize... Ah, Valorant'a yatırdığım paralar aklıma geliyor. Arkadaşım şey dedi, CS oyuncusu. İrfan ileride çok üzüleceksin dedi yani. Keşke o paralarla yatırım yapsaydın falan diyeceksin dedi ama beni oynatıyor, mutlu ediyor bilmiyorum. Yani şu anda da şu bıçağım var. Şu bıçak içinde gelen yorumları söyleyeyim oyundayken. O ne oğlum yaptı birisi. Sonra dedim bıçak. Kanka dedi bisiklet gidonuna benziyor. Oturma yeri var ya. Ana dedim hiç böyle bir şey düşünmemiştim ama hakikaten dedim ona benziyor. Baksana şu kısmı boş ver, şu kısım direkt yani şurasının yumuşatıldığını düşün. Abi direkt öyle değil mi? Bunun ne özelliği vardı? Hani şu böyle yapıyor. Ele böyle geliyor zaten. İğrenç. Sıkıldım. Çok sıkıldım bıçaktan. Ha, bunu niye almıştın diyeceksin o zaman. O zamanlar aklım işte 5000 7000 küsur VP'm vardı ve şey demiştim. Hani ya bu gelecek ya da Gun vardı o zamanlar. Gun. G-U-N şey. Neydi o da? Yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici. Bıçağı biliyorsunuz, baton. Onu bekliyordum hani. Şuradan da göstereyim size şu. Ha, bu da çok hoşuma gidiyor. Sopa gibi hem. Sopa zaten. Baton. Böyle böyle vuruyor. Sesleri falan da güzeldi. Ne bileyim sonra hangisi gelirse alacağım dedim anlayacağınız. Bu geldi. Ertesi gün geldi bir de. Öbür günde asıl klasik geldi. Onu da aldım. Onu da bekliyordum. Ama lanet olası 4 aydır beklediğim Blastex gelmiyor. Blastex konusuna da buradan girelim abi. Bu video yeterli bir açıklama olsun. Blastex'i 4 ay boyunca bekledim. Gelmiyor. Dün İzmit Kekos'una aldığım hani şey vardı ya, Vandal videosu var yukarıda. O arkadaşımız Berkay aldı. Blastex de bugün ona gelmiş. Gece konuştuk. O da kendine onu aldı. Artık ondan geçineceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu kadar kendimi müptela etmemin bir anlamı yoktu. Gelmiyorsa gelmiyor. Yarın gelirse videosunu çekerim ağlayarak. Onu söyleyeyim zaten. Arkadaşlar anlayacağınız Blastex sevdam bitti. Bitmedi. Çok derin bir şekilde sevdam duruyor. Ama almayacağım. Çünkü zaten Phantom'ımda bu var. Hani almak aptallık olur. Bir de zaten Flash Phantom'da almıştım kullanmasam da. Yani bir anlamı yok. Buna para vermiştim zaten. Blastex kusura bakma canım benim. Olmuyor. Olmuyorsa olmuyor abi. <clears throat> Özür dilerim. Alıyorum abi ben bunu. Yapacak hiçbir şey yok. Alıyorum yani. Blastex. Ulan Blastex ya. Benim moralimi bozdun sen ya.
<clears throat> Valorant. İşini çok iyi biliyorsun kardeşim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Hoşçakalın dünyanın enerji kılıcı. Genişletelim, genişletelim, genişletelim de geliştirelim de. Hadi bakalım. Bunu oynamam yok mu peki? Of, moralim gerçekten çok bozuk. Yapıyoruz o zaman. Bir poligona girip bir normal deneyebilir miyim? Lütfen. <clears throat> Özür dilerim, boğazım biraz şey. Poligonda geliştirmeler şöyle geliyor ele. Aslında öyle gelmesi de güzel ama açılıp gelmesi daha güzel. Okey. <clears throat> Deneyelim bakalım nasıl bir şeyler olacak. Nasıl bir şeyler göreceğiz. Yes, this place. Nice this place. Sky'a yakışacak mı? O da var. Hazır mıyız gençlik? Wow. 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 <clears throat> Nice abi, nice. Yani en azından <laughs> şöyle gelmemesinden iyidir. Gelmesinden iyidir. Peki nasıl vuruyor? Ha tamam, baton gibi şey gibi vuruyor. Kardeşimin bıçağı gibi vuruyor. Hani şey balta gibi. Onda şey var. Glitch pop balta var. Tamam, ben de böyle vuran bir şey arıyordum abi zaten. Bunu istiyordum. Şu yıldızı çıkarmak istiyordum. Ne kadar saçma bir düşünce ama. Okey. Tamam, süper abi. Bu geliştirilir bu arada. Nice. Beğendim. Beğendim abi. Y'si. Nice. Yok abi, iade edilmez bu. Aldık artık zaten. <clears throat> Çok özür dilerim boğazım için ama su içemiyorum şu an. Niyetliyim. <clears throat> Bir dakika. <clears throat> Çok sorry. Şimdi gençlik alıyoruz o zaman. Yani açıyoruz. Okey miyiz? Aç abi ya. Giden gitti zaten, anasını satayım, giden <laughs> gitti ya. <laughs> Valorant, yarın eğer Blastex'i getirirsen çok kaba bir mail atacağım sana. Bunu unutma. Benim maillerimden sıkıldınız zaten Riot Games. Yarın neler olur bilmiyorum. Bak kesin yarın da gelir bak. Şansımın dünyada şansım yok benim. Bu dünyada şansım yok benim. Neyse şükür halimize şükür. Çok şükür. Çok şükür halimize. <clears throat> Oh. Shit. Shit. Hacı bu ne ya?
Dostum, dostum. Çok özür dilerim. Abi çok iyi geliyor. Ha. Ha. Çok iyi. Üfürme sesi de vermeliydin. Ben çok beğendim. Sağ tık, sol tık. Hayır, vururken böyle olmaması lazım. Yelpaze açarken vurmak olmaz ki. Bilmiyorum. Kırılır. Yelpaze kırılır. Abi hayırlı olsunlarınızı alırım artık. Yapacak bir şey yok yani. Buymuş şeyimiz. Şöyle vursak olmuyor mu? Gel buraya. Uhu. Sağ tık vuruyorum. Şu an sol tık vuracağım. 3 tık da vuruyor. Hop. Hop. Ah. Ah. <laughs> Vuramıyorum. Kolsuz. Burada bile kolsuzum. Aman Allah. Hem. Hem. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Çıkalım şuradan, bir kapanış vedası konuşması yapalım sizlere. Efendim, <clears throat> umarım küfür etmezsiniz. Ya bunu da aldın. Küfür edecek kişi içeride uyuyor gerçi kardeşim de. Actually whatever. Hayırlı olsun. Celestial'ın buna ihtiyacı vardı zaten. İrfan'ın buna ihtiyacı vardı. Çünkü kartın hak etmesi gereken bir şey olması gerekiyordu. O yüzden doğru karar. Şunu, şunu ve şunu artık değiştirmem diye düşünüyorum. Kartta Blastex'te çok büyük hata yaptım almadığım için. Eğer Blastex'in 2.0'ı gelirse kesin alacağım zaten. Oradan bir skin alacağım. Blastex'i öyle bir kapatmamız gerekiyor. Efendim kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı bayramlar bu arada. Yarından sonra bayram. Bugün son orucumuzu mu tutuyoruz? Yarın mı tutuyoruz? Yarın tutuyoruz galiba. Evet efendim. Bayramınız mübarek olsun. El öpenleriniz çok olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kudüs için dualarınızı eksik etmeyin, olur mu? Çünkü canım yanıyor. Hani burada kendimi göstermemem gerekiyor ama Instagram'da yeterli paylaşımımı yaptım. Dualarımızı eksik etmeyelim. Allah'a emanet. Bay bay.